Abi ondan sonra bu kurt büyük anne kıyafetlerini çıkarıyor, yırtıyor, atıyor ve kırmızı başlıklı kızın üstüne atlıyor ve yiyor kırmızı başlıklı kızı. Bu esnada avcı da dışarıdan bu olayı görüyor, tamam mı, uzaktan. Kurdu takibe alıyor. Kurt dışarıya çıkıyor, evden dışarıya çıkıyor. Şeye gidiyor orada işte ormana. Orada işte bir ağacın kenarına gidiyor, yatıyor orada, tamam mı? Uyuyor, kestirmeye başlıyor. Ay işte yemeğimi yedim falan nasılsa diye. Şey de avcı da bunun peşinden gidiyor. Kurtun midesini yarıyor abicim. Şeyi kurtarıyor. Kırmızı başlıklı kızı kurtarıyor. Ondan sonra tabii bu Indiana Jones style'a hani ağırlık belli olmasın falan diye yerine taş koyuyor abi.
Aynen. Ee,
Ve anlaşılmasın diye dikiyor. Ondan sonra bu ikisi kaçıyorlar. Kırmızı başlıklı kızla şey avcı kaçıyor. Sonra ne oluyor abicim? Bu şey uyanıyor. Kurt uyanıyor. Ya diyor işte çok böyle mideme oturmuş falan filan. Aslında taş tabii onlar. Diyor en azından ben bir su içeyim. Hazmedeyim falan diyor ve şeye gidiyor. Derenin kenarına gidiyor abi. Derenin kenarına tabii suyu içerken o ağırlığa dayanamıyor. Taşın ağırlığından dolayı şeye dereye yuvarlanıyor ve orada işte derede boğuluyor. Geberip gidiyor. Bu kadar. Ve şeyler kaçıyor. Avcı ondan sonra kırmızı başlıklı kız, bu ikisi kaçıyorlar, kurtuluyorlar. Ve evet, masal da burada bitmiş.
abi kız nasıl canlı kalıyor ya? Hani kurt sonuçta çiğnemiyor mu onu? Kız nasıl parçalanmadan kalıyor öyle? Topyekun kalıyor yani.
Ya abicim yani çok açtır. Olamaz mı? Çok açtır. Hop atıyor yani, yakalıyor komple. Çok aç olduğu için çiğnemeyi unutuyor yani, düşünemiyor. Çiğnemeden hop yutuyor yani, olamaz mı?
E o zaman nasıl midesinde nefes alabiliyor ki?
Abi niye almasın ki? Yani sonuçta çok bir uzun bir olay değil. Şey ne o? Avcı hemen zaten olaya intikal ettiği için ne olacak, sen tutamaz mısın mesela 3 dakika, 5 dakika, 10 dakika, 20 dakika tutamaz mısın nefesini yani?
Yir-
Yani gidiyor hemen olaya müdahale ediyor, kesiyor, kurtarıyor. Tutarsın yani. O adamda bir saçmalık yok yani.
Ya abi kurt o zaman nasıl, yani ne kadar büyük ki kurt? Yani hemen aniden hemen kızın hepsini yutabiliyor.
Ya abi, abicim yok
Yani kurdun ağzı benim ağzım benim boyum kadar olmalı o zaman.
abi abicim yok mu öyle kurtlar?
Var mı?
Baya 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 bir büyük bir kurt yani. Baya yani baya bir büyük bir kurt yani. Baya Game of Thrones yani. Baya baya bir büyük bir kurt. Stark yani. Baya bir büyük bir kurt yani. Anlıyor musun?
Abi o zaman nasıl büyük annesiyle ayırt edemiyor ki?
Böyle ha.
Büyük annesi de çok o kadar mı yani büyük annesi o zaman?
<clears throat> Çünkü abicim kırmızı başlıklı kızın gözleri bozuk. Çocukluktan gelen bir olay. Gözleri bozuk.
O zaman nasıl tavşan kardeşi hemen tanıyor?
Yani tavşanın gözünde. Çünkü neden biliyor musun? Gözleri bozuk ama burnu iyi koku alıyor. Tavşanın da kokusundan tanıyor. Anladın? Yolda görüyor. Hop. Aa diyor, kokladım tavşanı.
E o zaman büyük anneyle kurdu nasıl ayırt ediyor? Madem iyi koklayabiliyor abi. Bir insan iyi koklayabiliyorsa kurtla da büyük annesini iyice ayırt edebilir yani. Kokusu.
Şimdi bak bir sayfa daha varmış sonda. Bu masala inanmayan cayır cayır yanacak. Tamam. Tamam mı? Var mı başka bir sorun? Varsa sor yani. Sor abi. Sor. Yok mu? Ha, hadi siktir git şimdi. Hadi. Siktir. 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 Hadi. Görüşürüz bir dahaki sefere. Bakayım. Bir kişi demiyor ki bu kurt nasıl konuşuyor.